Yedikule Hisarı İstanbul Karasurlar'ın bir unsuru olan Altın Kapı'nın hemen arkasında inşa edilmiştir. Altın Kapı ikinci Theodosius zamanında beşinci yüzyılın başında inşa edilmiştir. Üç kemerli bir zafer takı, bunun hemen iki yanında bulunan mermer kaplı iki de büyük kulesi bulunmakta. Yedikule İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in emriyle inşa edilmeye başlanmıştır. Yıldızvari bir plana sahiptir. Dört Karasuru, Bizans'a ait Karasur'un bu kulesini, üç tane de Osmanlı döneminde inşa edilen kuleden oluşur. Yapıldığı dönemde tabii ki de Yedi Kule'den oluşması sebebiyle Yedikule ismini alıyor. Daha sonra semte de e, ismini veriyor. Şu anda günümüzde dört Osmanlı Kulesi, iki Bizans Kulesi var. Maalesef ki yedinci kulemiz, yani mermer kule olan deniz tarafında bulunan kulemiz ise günümüze ulaşamamış. on sekizinci yüzyılda depremden sonra yıkıldığını biliyoruz. Şu anda temelleri mevcut ama günümüzde mevcut değil. Yedikule Hisarı bir iç kale olarak tasarlanmış Fatih Sultan Mehmet döneminde ve yapıldıktan sonra devlete ait hazine burada bir dönem muhafaza edilmiş üçüncü Murat dönemine kadar. Bu hazineden kastımız Yavuz Sultan Selim'in İran fethinden sonra getirdiği ganimetler de yine burada muhafaza edilmiş. Önemli evraklar, silahlar, e, askeri malzemeler yine bu alanda muhafaza ediliyor ve daha sonra da ifade ettiğim gibi üçüncü Murat döneminde saraya taşınıyor. Yedikule Hisarı sadece hazinelerle değil, İstanbul'daki fetihe dair birçok hatırayı da bünyesinde bulunduruyor. Bunlardan biri Yedikule Hisarı'nın tam ortasında bulunan Fatih Mescidi. Günümüzde bu Fatih Mescidi'nden sadece geriye minaresi ve e, çeşmesi ayakta kalabilmiş durumda. Biz yaptığımız restorasyon çalışmalarını bunları da muhafaza etmeye ve güçlendirmeye çalışıyoruz. Ee, yakın bir zamanda e, Yedikule Hisarı'nın tahsisi bize Fatih Belediyesi'ne geçtikten sonra e, Fatih Mescidi'nin de temel kazı çalışmalarını Türk İslam Eserleri Müzesi ile birlikte yaptık. Burada da mescidi inşallah yeniden ihya edeceğiz. Aynı zamanda Osmanlı zamanında burada bir mahallenin oluştuğunu da kaynaklardan ve gravürlerden görebiliyoruz. Şu anda tabii bir e, mahalle yok. on dokuzuncu yüzyılların başında bu mahallenin ortadan kalktığını görüyoruz. Yedikule Hisarı bunun dışında bir tutuk evi, bir hapishane, bir zindan olarak da kullanılmış uzun bir süre. Tabii buradaki zindanda tutulan kişiler halktan insanlar değiller. Daha çok e, devlette görev almış elçiler ya da devlet adamları burada e, misafir. Altın Kapı'nın hemen yanında bulunan Güney Pilon'da e, Müslüman esirlerin tutsak edildiğini biliyoruz. Yine aynı şekilde Genç Osman'ın da bu kulede şehit edildiğini biliyoruz. Yabancı esirler günümüzde Kitabeler Kulesi diye de adlandırdığımız Kitabeler Kulesi'nde daha çok e, tutulmuşlar. Her iki kulenin duvarlarında da bu yıllarda yazılmış, duvara kazınmış grafitiler de mevcut. Biz yine restorasyon Çalışmalarımızda bunları da muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yedikule Hisarı zindan olarak kullanılmasının yanı sıra ikinci Mahmut'tan sonra bir hayvanların da muhafaza edildiği bir miri hayvanat bahçesi şeklinde de bir dönem kullanıldığını da kaynaklardan biliyoruz. Yani aslanların, miri aslanların, saraya ait aslanların yine burada tutulduğunu, muhafaza edildiğinde kaynaklardan okumamız mümkün. Altın Kapı'nın hemen kuzey tarafında bulunan kule, yine surlara ait kule, yine on sekizinci yüzyılda yıkılıyor. Bunun yerine üçüncü Ahmet döneminde yeni bir kule inşa edilmeye başlanıyor. Bu kule günümüzde mevcut. Hatta Hisar'ın aşağıdan girişi olmayıp sadece yukarıdan tek bir girişi olan güzel örneklerinden biri de yine üçüncü Ahmet Kulemiz. Altın Kapı'nın kuzey bölgesinde bulunmakta. Altın Kapı yapıldığı dönemde bir zafer takı olarak inşa ediliyor. Bizans imparatorlarının savaşa giderken çıktıkları ve döndükleri zaman, zaferle döndükleri zaman şehre görkemli törenlerle girdikleri bir kapı. Ortada devasa bir büyük bir kemeri var ve yanlarda daha küçük boyutlu iki kemeri var. Ee, günümüzde bu kemerlerin sadece bir tanesi açık. Bizans İmparatorluğu zayıfladıkça bu kemerlerin içleri de farklı malzemelerle doldurulmuştur. Orta kemerden başla, orta kemerden geçen e, yol Via Egnatia diye geçer. Zafer yoludur. Buradan Ayasofya'ya kadar devam etmekte. Altın Kapı'nın her iki yanında bulunan kuleler mermerle kaplı ve Altın Kapı'nın hemen üstünde e, bronz heykeller mevcutmuş normalde. E, kaynaklardan bunu okuyabiliyoruz. Filler, aslanlar, e, belki ikinci Theodosius'un birer e, bir e, heykeli, e, mermer kulenin her iki yanında Nike, Zafer e, tanrıçasının birer heykeli olduğunu kaynaklardan görebiliyoruz. Bazı tasvirler de var daha sonraki yüzyıllarda bunun için çizilmiş. Ama günümüzde tabii bunların hiçbiri bize ulaşmış değil. Depremlerle hasar oluyor Altın Kapı. Bazı heykeller zaman içerisinde depremlerle düşüyorlar. Daha sonra Latin istilasında en büyük kayıpları Latin istilasında veriyor. Bu heykellerin büyük bir kısmı bu dönemde çalınıyor. Kapının her iki üzerinde e, Latince ve Yunanca şeklinde birer kitabe yer alıyor. Bu kitabelerin de maalesef ki altından e, altınla kaplı olduğu, hatta altından yapıldığını söyleyen kaynaklar var. Şu anda bu harflerin de hiçbiri bize ulaşmış durumda değil. Sadece taşların üzerinde bu altın yazıların oturtulduğu boşluklar taşların üzerinde açıkça görülebilmekte. Tabii görkemli bir giriş hayal ediyoruz biz. Ortada büyük bir yol, e, yanlarda daha küçük e, set olarak taşınmış küçük yollar, kemerler, sütunlarla bir Bizans yolu hayal ediyoruz ama baktığımız zaman bunların hiçbiri mevcut da değil. Sadece bir kaideyi bulabildik biz kazı çalışmalarında. Onun dışında dediğim gibi bir de meşhur Bizans yolumuzu bulabildik. İstanbul'da şu anda üstüne basabileceğiniz en erken tarihli kaldırım taşı Yedikule Hisarı'nın içerisinde mevcut. Büyük, büyük taş bloklarla yapılmış bir Bizans yolumuz var. Hemen onun akabinde Fatih Mescidi'nin önüne geldiğimiz zaman beş basamak çıktığınızda her bir basamakta iki yüz yıl çıkarak Toplamda bin yılla Osmanlı döşemesine, özgün Osmanlı döşemesine de ulaşabiliyorsunuz. Bu e, İstanbul için görülmesi gereken e, nadide güzelliklerden biri ve bizim için de çok kıymetli, çok değerli. Dediğim gibi beş basamaklı bin yıl aşağıya inebiliyorsunuz. Her ikisi de orijinal, her ikisinde mevcut kotunda e, durmakta. Büyük Altın Kapı'nın hemen önünde de Küçük Altın Kapımız mevcut. Bizans döneminde şehrin farklı milletler tarafından saldırıya uğraması, sürekli e, kuşatılması sebebiyle bu Altın Kapı'nın çok davetkar olduğu düşünülüyor ve zaman içerisinde farklı malzemelerle dolduruluyor. Yine hemen önünde bir küçük altın kapımız var. Küçük altın kapı ahşap bir köprüyle olabilir. Net kaynaklarda bir malzemesi belirtilmiyor çünkü. Belki e, tuğla ya da taştan da ayakları olan bir köprüyle karşıya bağlanmaktaydı. Bir hendeğe geçiyordu tabii ki. İstanbul'un meşhur hendeklerini, e, Sur hendeğini atlayarak karşıya bağlanıyordu. E, Osmanlı Fethiye geldiğimiz zaman, bak e, Fetih dönemine geldiğimiz zaman aslında bu e, köprülerin de olmadığını e, ve artık bu yolun da kullanılmaz durumda olduğunu, kullanılmadığını biliyoruz. Fetih'ten bir kısa bir süre önce bu girişte e, kapatılarak çok küçük bir geçit haline getirilmiş ve işlevini de tamamen kaybetmiştir. Günümüzde Bostan, hatta bir dönem Osmanlı'da Altın Kapı ile Büyük Altın Kapı ile Küçük Altın Kapı'nın arası da bostan olarak kullanıldığı kaynaklarda ve hatta fotoğraflarda açıkta görülebilmekte. Yedikule Hisarı'nda bulunan diğer bir kulemiz de bizim Top Kulesi diye nitelendirdiğimiz kule. Kuleler genel olarak özelliklerine baktığımız zaman üçü de Osmanlı döneminde yapılan, Fatih döneminde yapılan kulelere bakıyoruz. Devasa boyutta kuleler bunlar ve bazısı, ikisi merdivenle çıkılırken rampa, bir tanesi rampayla çıkılıyor. Bunun da kuvvetle muhtemel orada bir topun ya da bir ateşli silahın var olduğunu düşünüyoruz. Biz hani bu şekilde çıktığını, çıkarıldığını ve orada kullanıldığını düşünüyoruz. Bu büyük devasa kulelerden Anadolu topraklarında altı tane var. Bunlardan üçü bizim Yedikule Hisarı'mızda, diğer üçü de Rumeli Hisarı'nda. Yine Fatih döneminde yapılmış, Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış olan Rumeli Hisarı'nda. Bu kulelerin başka bir örneği Anadolu topraklarında maalesef ki yok. E, bu açıdan da Yedikule Hisarı e, ziyaret edilmesi gereken yerlerin başında gelmekte. Saydığım bütün bu özelliklerden aslında bizim gözümüze çarpan çok güzel bir özelliği daha ortaya çıkıyor Yedikule Hisarı'nın. İstanbul'da ya da Anadolu'da birçok e, anıtsal esere baktığımız zaman anıtsal eserin bir önceki dönemin üstüne kurulduğunu görüyoruz. Ama Yedikule Hisarı bunlardan aykırı olarak her iki dönemi üst üste değil, yan yana gördüğümüz bir yapı. Bir yanda Bizans surları, kara surları ve diğer tarafta Osmanlı ekleri şeklinde.
Bunlar birbirini örtmeden, kapatmadan birlikte var olabilmiş ve birlikte var olmayı da devam etmiş nadide eserlerimizden biridir. Fatih Belediyesi olarak iki bin on dokuz yılında Yedikule Hisarı'nın tahsisini aldık ve iki bin on yedi yılında Rölev Anıtlar Müdürlüğü tarafından Koruma Kurulu'na sunulup onaylatılmış projeye bağlı kalarak bir restorasyon çalışması uygulamasına başladık. E, bilindiği üzere Yedikule Hisarı Hisarlar Müzesi'ne bağlı olarak e, işlev vermekteydi. Uzun bir süre müze olarak gezilmekteydi. Biz restorasyon şantiyemizi kurduk ve restorasyon yapmaya başladık ama e, müzenin kapılarını da halka kapatmadık. Biz burada bir restorasyon turizmi yapılmasını istiyoruz ve bunun için gayret gösteriyoruz. Bir yandan restorasyon uygularımız, uygulamalarımız devam ederken bir yandan da e, kayıtlar halinde e, vatandaşlarımızı buraya davet ediyoruz. Kayıtlarını alıyoruz internet üzerinden ve e, ücretsiz bir şekilde e, kokartlı e, rehberlerle Hisarımızı insanların, vatandaşlarımıza gezdirmeye devam ediyoruz. Biz restorasyon, e, bünye, restorasyon çalışmaları bünyesinde e, Hisar'ın Karasurları tarafında bulunan bir duvarda ciddi bir deformasyonun olduğunu tespit ettik ve hemen ilk çalışmayı orada başlattık. E, bir güçlendirme çalışması yürütüyoruz e, duvarlarda e, o bölgede. Ayrıca giriş kapısının temizlik ve bakım onarımları devam ediyor. Fatih Mescidi ile ilgili kazı çalışmalarımızı yürüttük. Bununla ilgili projelendirme çalışmamız devam ediyor. iki bin on yedi yılında e, kurul tarafından onaylanan restorasyon projesi Yedikule Hisarı'nın e, donarak restorasyonunun yapılması şeklindeydi. Ama biz istiyoruz ki biz buraya bir işlev verelim, bir fonksiyon verelim. Tekrardan Fatihlilerin ve İstanbul'un hatırasına bu hisarı yeniden dahil edelim. İnşallah restorasyonu bittikten sonra e, Hisar'ın uluslararası boyutta da bilinen, tanınan bir kültür sanat müze e, şeklinde işlevlendirilmesini istiyoruz. Yedikule Hisarı'nın restorasyon proje çalışmalarını yürütebilmek için destek aldığımız hocalarımızdan oluşan bir bilim kurulu heyetimiz var. Bu bilim kurulu heyetimizde Erol Gürdar hocamız, Sait Başaran, Hayri Fehmi Yılmaz hocamız, Ahmet Vefa Çobanoğlu, İhsan Sarı, Mehmet Selim hocalarımız var. Ayrıca e, yeni projelerimiz, işlevlendirme projemizde mimar olarak, müellif olarak e, Celalettin Çelik Bey ile birlikte çalışıyoruz.